Evet. Allah'ın Zülcelali vel İkram ismi bu şekilde böyle kalıp halinde gelen tek isimdir bu. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. İkisi de Rahman suresinde geçer. Biri yirmi yedinci, biri de yetmiş sekizinci ayette geçer. Zülcelali vel İkram. Allah celal ve ikram sahibidir. Mesela bu kalıpta başka isimler de vardır ama aynı kalıptan isim olarak gelen isim olduğu için onlar Esmaül Hüsna'ya dahil olmuyor. Mesela Zül Mağfire, Zül Rahme, Züntikam diye gelen isimler vardır. Zül Rahme, Allah'ın Rahim ismine, Zül Mağfire, Allah'ın Gafur ismine, Züntikam, Allah'ın Müntakim ismine dahil olduğu için isim olarak gelmez. Ama Allah'ın Celal ismi tek başına gelmediği için, Zülcelali vel İkram olarak geldiği için bunu böyle esma listesine dahil etmek zorundayız. Celal demek cemalın tersidir. Allah'ın bütün nimetleri cemal sıfatının tecellisidir. Bütün sıkıntılar, musibetler, azap, gazap hepsi Allah'ın celal sıfatının tecellisidir. Bunun için de Allah Celal ismini tek başına kendine isim olarak vermedi. Allah celaldir demedi. Allah celal sahibidir, peşinden de ikram sahibidir dedi. İkisini birden söyledi. Yani celalinde cemali vardır, celalinde ikrami vardır dedi. Bu isim sadece Rahman suresinde iki sefer geçiyor. Aynı zamanda Rahman suresi Allah'ın Rahman ismiyle bitiyor. Bir de Zülcelali vel İkram ismiyle de sona eriyor. Yani Allah'ın iki ismi arasındadır. Allah'ın El Esma-u Hüsnası sadece bu surede başlangıç olarak Rahman'la başlıyor, Zülcelali vel İkram'la da bitiyor. Başka böyle bir sure yok yani. Allah'ın ismiyle başlayıp Allah'ın ismiyle biten bir sure.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yebqa veçhu rabbike zül celali vel ikram. Celal ve ikram olan, Zülcelali vel ikram olan Rabbinin veçhi, zatı bakidir. Gerisi, gerisi fanidir dedi. Hak olan, gerçek olan kıyamet günü Allah bütün varlığı yok eder, baki bir tek Allah kalır, Allah'ın zatı kalır, Allah'ın veçhi kalır. Allah celal ve ikram sahibidir dedi. Ayet-i kerimede buyuruyor, kıyamet günü bütün insanları, mahlukatı kıyamet yerinde toplar. Bütün insanlar dizüstü yere çökmüştür. Hiç kimse ayağa kalkmaya kendinde güç bulamaz. Allah kıyamet yerindekilerine birden hitap eder. Bugün mülk kimindir? Hiç kimse konuşamaz, hiç kimse buna cevap veremez. Cevabı Allah veriyor. Mülk, vahid ve kahhar olan Allah'ındır dedi. Vahid ve kahhar. Kahhar ismi aynı zamanda Allah'ın Celal ismine dahildir. Kahir ismi buna dahildir. Müntakim ismi buna dahildir. Allah'ın Celal ismine. Allah neden vahid ve kahhar olan Allah'ındır dedi? Vahid, isimlerinde tek olan demektir. Kim benim ismimi kendisine vermişse, benim ismimi kendine mal etmişse, benden bağımsız olarak ben Rahimim demişse, Kerimim demişse veya ben müntakimim demişse fark etmiyor. Ben afuvum, affederim demişse, evet, bugün ona kahrimi gösteririm. Bütün Esmaül Hüsna'nın bana ait olduğunu bugün ona gösteririm dedi. Allah Esmaül Hüsna Allah'a aittir dedi. En güzel isimler Allah'a aittir dedi. Yani bütün güzellik Allah'a aittir dedi. Ya buna iman ederiz, bütün güzelliğin Allah'tan olduğuna iman ederiz, Allah ile güzelleşiriz, güzel oluruz ya da bu güzellik bana aittir deriz. Bu durumda kendimizi Allah'a şirk koşmuş oluruz. Allah kıyamet günü ne yapar? Kahreder. Kahhar ismiyle tecelli edip kahreder. Onun öyle olmadığını, aslında onun hiçbir şey olmadığını ona gösterir.